Mesela her gün erkenden kalk, okula git, öğretmenleri çek, ödevleri yap. Bak dikkat et. Bir konuyla ilgili arka arkaya bir şeyler sıralaman, örneklendirmenin alt başlığı olarak da görebiliriz. Kişi kendisiyle konuşuyormuş gibi herhangi bir konuda karşısındakini ikna etmeye çalışarak ne yapacaktı? Cümleler seçecek. Ben Yayın Denizi'nden Orkun Hoca. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugün konumuz anlatım türleri ve düşünceyi geliştirme yolları. Arkadaşlar bakın kitabımızda da görüyorsunuz anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları. İki tane ayrı başlığımız var. Dikkat edin, soru köklerinde de bu başlıkları ayrı ayrı arattırabilir bize. Parçadaki anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulursa hangi alt başlıklara bakman gerektiğini ya da düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur ya da başvurulmamıştır şeklindeki soru köklerinde hangi alt başlıklara bakman gerektiğini bilmek zorundasın. Bunları ne kadar iyi bilirseniz o kadar rahat yapacaksınız bu sorularda. Zaten çok da zorlanacağınız yerler değil aslında. Sadece birkaç yerleri karıştırıyoruz. Onların da ayrımını birazdan birlikte yapacağız videomuzun içerisinde. Hemen anlatım biçimleriyle başlıyoruz arkadaşlar. İlk başlığımız anlatım biçimleri. Anlatım biçimlerinden birinci başlığımız öyküleyici anlatım. Arkadaşlar öyküleyici anlatımın diğer adı öyküleme olarak da karşınıza çıkabilir. Biliyorsun çok da sıkıntı çekeceğin bir şey değil aslında. Yani başlıktan bile yola çıkarak kendine bir şeyler çıkartabilirsin. Bir çıkarımda bulunabilirsin. Ne demek öyküleme? Öykü hikaye tekniklerini biliyoruz arkadaşlar. Öykü hikaye tekniklerinde olmazsa olmazlarımızdan terim olarak nelerimiz var? Olayımız var arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Öyküde muhakkak olay olmak zorunda. Burası bizi çok ilgilendiriyor. Dikkat ediyorsunuz. Olayın dışında kişimiz var. Dikkat ediyorsunuz. Bakın bunlar da çok önemli kavramlar gene. Kişi, yer ve zaman kavramlarına da dikkat ederek öyküleme kavramını rahatlıkla ulaşabileceğiz. Ama asıl bilmen gereken yer, tekrar söylüyoruz, bir tekrar yapalım. Olay arkadaşlar. Olay terimini öyküleme kavramında görmen gerekiyor. Dikkat ediyorsunuz. Hemen kitabımızdaki tanıma bakalım bir de. Bir anlatıcının bir olayı, bak dikkat et burada da almış, veya birbiriyle ilişkisi olayları anlatması veya nakletmesi sonucu ortaya çıkan anlatıma öyküleyici anlatım denir demiş. O zaman burada dikkat etmem gereken terim olay terimi arkadaşlar. Bir paragrafı okuduğumuz zaman, bir metni okuduğumuz zaman orada olay görüyorsak rahatlıkla ne diyebiliriz? Öyküleyici anlatım diyebiliriz. Çok da sıkıntı çekeceğim bir yer değil bu olay kavramını gördükten sonra arkadaşlar. Öyküleyici anlatımda amaç okuyucuyu olay içinde yaşatmaktır. Bakın bu da gene anahtar terimlerimizden, cümlelerimizden birisi. Öyküleyici anlatımda amacımız o zaman ne burada? Okuyucuyu olay içinde yaşatmaktır. Buraya dikkat ediyorsunuz. Yani okuyucu, okur ne yapacak? Kendini bu olayın içerisinde bulmaya çalışacak o zaman. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar.
Hikaye, roman, destan, mesnevi, halk hikayesi gibi edebi türlerde de kullanılan öyküleyici anlatım, gezi yazısı, bakın bu da önemli. Anı, biyografi gibi öğretici metinlerde karşımıza ne yapabilir? Çıkabilir. Aşağıda hemen öyküleyici anlatımla ilgili bir örneğimiz var. Kitabınızın sayfa yetmiş beşinci sayfa, yetmiş beşinci sayfasında buraya bakabilirsiniz, göz gezdirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen geçiyorum arka sayfaya. Arka sayfada da betimleyici anlatım, diğer adıyla betimleme, yani şıklarda göreceğiniz kısmıyla söylüyoruz arkadaşlar. Diğer adıyla betimleme şeklinde karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Şimdi öğrenciler öyküleyici anlatım ve betimlemeyi birbirine çok karıştırıyor. Şimdi betimlemenin olduğu yerde öyküleyici anlatım vardır diyebiliriz ama öyküleyici anlatım ve betimleme aslında birbirine baktığımız zaman farklı kavramlar. Eskiden olsa bunu çok fazla ayrım yapamıyorduk ama yeni modern sorular, çağdaş sorular, dikkat edin arkadaşlar, güncel sorularda öyküleyici anlatım ve betimleyici anlatımı ayırt edebileceğimiz bir kavramımız var tabii ki. Ne bu kavramımız? Az önce bahsetmiştik, öyküleyici anlatımda bize anahtar kelime olarak ne lazımdı? Olay lazımdı. Ama betimleyici anlatımda olay yok. Hemen betimleme ne demek? Önce bir onu bir söyleyelim. Ondan sonra olayın varlığını yokluğunu yine karşılaştıralım arkadaşlar. Betimleme demek arkadaşlar kafamızda bir yeri canlandırma, tasvir etme. Şimdi bak dikkat et, buradaki anahtar kelimemiz de, yani betimleme için anahtar kavramımızda ne olacak o zaman? Tasvir kelimesi olacak. Çok dikkat ediyorsunuz. Canlandıracağım kafamda. Okuduklarımdan yola çıkarak kafamda o okuduklarımı resmeteceğim kısacası. Yani resim etmek gibi de görebilirsiniz arkadaşlar. Ama betimlemede herhangi bir olay yok. Bakın dikkat edin, öyküleyici anlatımdan ayrılan yönü zaten neresi? Olayın olup olmaması. Olay varsa öyküleyici anlatım diyorsun. Olay yoksa ne diyorsun arkadaşlar? Betimleme diyorsun. Ve betimlemede muhakkak dediğim gibi resim çizme çok önemli olacak. Tasvir etme çok önemli olacak. Örneğin bir arabayı tasvir ederken kırmızı renkli, tek kapılı, spor jantları olan gibi, bak dikkat et, kafamızda ne yapıyoruz? Bu arabayı biz canlandırabiliyoruz. Çizdiğimiz zaman burada bir olay var mı? Herhangi bir olaydan bahsediyor muyuz burada? Hayır. Sadece bir objeye, bir nesneye ne yapıyoruz? Kafamızda canlandırma işine betimleme diyeceğiz. Hemen bakalım tanımımıza. Varlıkları, durumları, görünüşleri ve niteliklerine dair ayrıntılar göz önünde canlanacak şekilde anlatmaya betimleme, diğer adıyla tasvir denir. Bakın dikkat edin, zaten ikinci ismini de kitabımızda almış. Buraya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Burası önemli. Çok da fazla bu kadar ya olay olmadığını bilseniz, kafamızda tasvir etme, resimleme olduğunu bilirsek yeterli olacak. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Yine kitabımızda bir örnek var. Sayfa yetmiş altıda orayı da inceliyoruz. Hemen geçtik diğer bir başlığımız olan açıklayıcı anlatım, açıklama. Şimdi arkadaşlar zaten yine başlık aslında ele veriyor kendini. Açıklayıcı anlatım. Açıklayıcı anlatımsa açıklama yapacaksam o zaman bakın dikkat ediyorsunuz, herhangi bir konuyla ilgili olabilir. Herhangi bir alanla ilgili olabilir.
Bir bilgi vermek olacak, doğru mu? O zaman açıklayıcı anlatımda birinci kavramım ne olacak? Bilgi vermek olacak. Bakın buraya dikkat ediyorsunuz. E, bilgi verme ön planda olacaksa hangi edebi türlerde kullanabilirim ağırlıklı olarak bunu? Nerede kullanacağım? Makalede kullanacağım. Bakın öyküleme ve betimlemeyi genellikle roman ve öyküde kullanırken açıklayıcı anlatım genellikle edebi türlerde nasıl karşıma çıkabilir? Makalelerde karşıma çıkabilir. Peki makaleleri oluştururken neye dikkat ediyoruz? Bir, nesnel olması gerekiyor mu makalenin? Tabii ki nesnel olması gerekiyor. Çünkü kanıtlanabilir olması gerekiyor. Açıklayıcı anlatımda da bunun kanıtlanabilirlik açısından önemli olacak mı? Olacak. Ha, bu şu demek değil arkadaşlar. Nesnel cümlelerle kurulacak değil. Öznel cümleyle de bir şeyler kanıtlamaya çalışabilirsin. Tamam. Yani illa nesnel bir cümle olacak diye bir kavram yok. Öznel bir cümle gördün ama onu açıklamaya dair bir şeyse, yani o kavramı açıklamaya dair bir şey anlatıyorsam öznel cümlelere de yine ne yapabilirim? Yer verebilirim. Buraya da dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Hemen tanımımıza bakıyoruz. Doğrudan bilgi aktarmaya yönelik anlatım türüdür. Evet, anahtar kavramımız gene burada. Bakın şurada da söylemiştik zaten bilgi verme diye. Tanımda da almış bunu. Doğrudan bilgi aktarmaya yönelik bir anlatım türü olarak karşımıza çıkacak. Açıklayıcı anlatımda tamlamalardan, açıklayıcı betimlemelerden, tanık göstermelerden, sınıflandırmalardan, örneklendirmelerden, karşıtlıklardan ve benzerliklerden, sayısal verilerden yararlanır. Yani bu saydıklarımızın çoğu düşünceyi geliştirme yolları arkadaşlar. Son paragrafta, son cümlede ne ifade etmiş? Düşünceyi geliştirme yollarını ifade etmiş. O zaman sayısal verilerden yararlanabilirim açıklayıcı bir metin için. Örneklemelerden, karşılaştırmalardan, benzetmelerden, bunların hepsinden ne yapabilirim? Yararlanabilirim açıklayıcı anlatım için. Bunları rahatlıkla göreceksiniz. Tanımlamayla çok karışıyor burası da. Tanımlama arkadaşlar direkt nedir sorusuna cevap vermesi lazım. Açıklayıcıda dikkat edin. Bakın konuyla ilgili birden çok açıklama yapman gerekiyor. Tanımlama nedir sorusuna cevap verecek. Ona dikkat ediyorsunuz. Onlar birbirinden ayrılıyorlar arkadaşlar. Yine yetmiş yedinci sayfamızdaki örneği okuyabilirsiniz. Hemen bir diğer başlığımıza geçiyorum. Tartışmacı anlatım. Adı üstünde tartışma yapacağım. Şimdi tartışma dediğimiz şey nedir? İki tane kavram vardır, iki tane tez vardır. Bir tez bir antitez şeklinde. Bunu ne yaparsın? Karşındaki insana anlatmaya çalışırsın. Şimdi tartışma dediğimiz şey iki tane tez olması gerektiğini muhakkak unutmuyorsun zaten. Her şeyden önce bunu bilmen gerekiyor. Ne yapacağız bu tartışmada tabii ki? Bir tez bir antitezi karşımızdaki insana kendi duygularımıza, kendi ifadelerimizle ne yapmaya çalışacağız? İnandırmaya çalışacağız. Bu da edebi türlerde, tartışmacı anlatımda edebi türlerde hangi türü kapsar genellikle? Denemeden yola çıkarak aklınızda kalabilir arkadaşlar. Denemede ne vardı? Kişi kendisiyle konuşuyormuş gibi herhangi bir konuda karşısındakini ikna etmeye çalışarak ne yapacaktı? Cümleler seçecekti. Tartışmacı anlatımda da aynı bu mantıkla ne yapabiliriz? İlerleyebiliriz. Tartışma okuyucu ya da dinleyici dilediğimiz davranış ve düşünceye yöneltmek için, bakın dikkat edin burası çok önemli. Dilediğimiz davranış ve düşünceye yöneltmek için başvurulan bir anlatım türüdür demiş. Bak başvurulan bir anlatım türüdür. Neye başvurulan bir anlatım türüdür? Dinleyici istediğimiz konuya çekmeye yönelik bahsettiğimiz bir konudan bahsedeceğiz. O yüzden burada tartışmacı anlatım devreye girecek. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bu anlatım türüyle okuyucunun sahip olduğu düşüncenin değiştirilmesi amaçlanır. Yani karşı tarafı kendi düşünceme ne yapmam gerekiyor? İkna etmem gerekiyor. Yine tartışmacı anlatımlarda bu terimlere dikkat ederseniz bunu da rahatlıkla yapacaksınız. Yine altındaki örneği inceliyoruz arkadaşlar. Anlatım biçimleri bu kadardı. Anlatım biçimlerinde dikkat etmen gereken beş tane başlık var. Bunları iyi bilirseniz rahatlıkla yapacaksınız zaten. Şimdi hemen geçiyorum düşünceyi geliştirme yollarına. Düşünceyi geliştirme yollarından da birincisi tanımlama arkadaşlar. Tanımlamaya dikkat edeceğiz hemen. Az önce zaten açıklamayı yaparken bahsetmiştim tanımlamadan da. Özelliklerden yararlanarak bir varlığın ya da kavramın ne olduğunun ortaya konmasıdır. Bak burası önemli. Anahtar kavramın burası. Bu nedir sorusunun cevabı olan cümlelere ne diyeceğim o zaman? Arkadaşlar tanımlama diyeceğim. Bakın birisi düşünceyi geliştirme yolu, diğeri anlatım biçimi. Bu ikisinin arasındaki ayrımı lütfen iyi yapın arkadaşlar. Burası bizim için önemli. Mesela ansiklopedi birden çok konuda özü ve bilimsel bilgiler veren yapıttır demiş. Ansiklopedi nedir sorusuna cevap alabileceğim bir cümle olarak karşıma ne yapacak? Çıkacak burası. Dikkat ediyorsunuz. Geçiyorum ikinci başlığımıza. İkinci başlığımız karşılaştırma. Çok sorulur arkadaşlar. Düşünce geliştirme yollarından zaten genellikle şıklara baktığımız zaman karşılaştırma ya da örnekleme çok çıkar arkadaşlar. Diğerleri de paragrafın içerisinde muhakkak olacağı için çok fazla şık olarak arattırmayabilir ama e, bu tabii ki genel bir yargıdır. Yine biz ne yapacağız? Hepsini bilmek zorundayız. Dikkat ediyorsunuz buraya. Karşılaştırma biliyorsunuz. İki tane varlığı, iki tane kavramı birbirlerine ne yapacağız? Kıyaslayacağız. Benzer yönlerini de kıyaslayabiliriz. Farklı yönlerini de kıyaslayabiliriz. Buna ne diyeceğiz? Karşılaştırma diyeceğiz arkadaşlar. Benzerlikleri ve farkları karşılaştırdığımız şeylere karşılaşma cümlesi diyeceğiz. Size bir pratiklik, bakın şurada dikkat edin. Tanıma bak dönelim. İki varlık, kavram veya olayın benzer ya da farklı yönlerin ortaya konmasıdır. Bunu zaten az önce tanımda söyledik. Karşılaştırmada daha çok bakın burası çok önemli. Oysa, ise, daha, en gibi ifadeler kullanılır. Özellikle en kelimesine dikkat ediyorsunuz. En gördüğünüz yere istisnasız karşılaştırma vardır diyebilirsiniz. Ya da daha kelimesini, daha edatını gördüğümüz zaman rahatlıkla ne diyebiliriz arkadaşlar? Karşılaştırma vardır diyebiliriz. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Örneğimizi inceliyorsunuz yetmiş dokuzuncu sayfadaki. Diğer bir başlığımız örneklendirme. Örneklendirme de de zaten kendisi gene tanım olarak, başlık olarak bir tanım gibi çıkıyor karşımıza aslında. Yine çok sorulan kavramlardan, yani şıklarda falan da çok çıkar doğru cevap olarak. Buna dikkat ediyorsunuz. Özellikle karşılaştırma ve örneklendirme, tekrar söylüyorum. Buraya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Düşüncenin okurun zihninde somutlaştırılması, bak burası anahtar kelimen örneklendirme için. Somutlaştırmayı gördüğün an rahatlıkla örneklendirme vardır diyebilirsin o zaman. Yani bir durumu, kafamızda kurduğumuz durumu somutlaştırmaya çalıştığımız yere ne diyeceğiz artık o zaman?
Örneklendirme diyeceğiz. Okurca daha iyi anlaşılması için örneklerin verilmesidir demiş kısacası. Buraya da gene ne yapıyorum? Dikkat ediyorum. Arkadaşlar bu örneklendirmenin içerisinde şu kavrama çok dikkat ediyorsunuz. Bunu öğrenciler de çok fazla soruyor. Soru çözümlerinde falan çok gördüğümüz kavramlardan birisi sayıp dökme. Şimdi sayıp dökme örneklendirme olur ama bunu araya virgül koyarak birden fazla kavramı ifade etmen demek sayıp dökme, tamam mı? Buna dikkat ediyorsunuz. Mesela her gün erkenden kalk, okula git, öğretmenleri çek, ödevleri yap. Bak dikkat et. Bir konuyla ilgili arka arkaya bir şeyler sıralaman, örneklendirmenin alt başlığı olarak da görebilirsin aslında sayıp dökme kavramını. Sayıp dökmelerden yararlanılmıştır derse aynı kavramla ilgili birden çok örnek verilmesi gibi ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Tamam, sayıp dökmeyi bu şekilde yorumlayalım arkadaşlar. Yine dikkat ediyoruz buraya. Diğer bir başlığımız tanık gösterme. Yine çok görüyorsun ve çok karıştırdığımız yerlerden birisi bu tanık gösterme. Hemen bir bakalım tanımına neymiş? Bir düşünceyi inandırıcı kılmak için konuyla ilgili yetkin kişilerin, dikkat ettin, tanık göstermede o zaman alanında uzman, önemli bir kişi, yetkin bir kişi olması lazım. Buraya dikkat ediyorsun. Yetkin kişilerin görüşlerine yer vermektir. Kişilerin görüşleri genellikle tırnak içinde verilir. Bu genellikle derler. Her zaman olmayabilir arkadaşlar. Sorularda dikkat edin bu kavrama da. Tırnak içinde olabilir ama her zaman olmayabilir. Mesela deneme büyük savlar içermez. Daha çok duyguya, sezgiye, birikime ve akla dayanır. Denemede yazar kendi birikimini içinden gelenleri özgürce aktarır. Şimdi bak buraya kadar bir sıkıntı yok. Deneme ile ilgili kavramlı terimlerden bahsetmiş. Bu nedenle Nurullah Ataç, işte buraya dikkat ettiniz. Deneme için deneme benim ülkesidir der. Bu görüşe katılmamak elde değildir demiş. Bak dikkat et, Nurullah Ataç'ın deneme ile ilgili bir sözünü ne yaptık? Aldık oraya koyduk. Bu o zaman tanık göstermeyi ne yapacak? İfade edecek. Arkadaşlar her zaman cümlenin içerisinde, yani daha doğrusu kişinin alıntı sözünü şeyle, ismiyle verecek diye bir şey söylüyor. Yani Mevlana der ki, Yunus Emre der ki falan diye değil. Ya da buradaki gibi Nurullah Ataç deneme için şunları söyler değil de atıyorum İtalyan bir yazar bu konuyla ilgili görüşlerini şöyle dile getirmiştir dedi ve cümlemizi yazdı. O zaman burası da yine tanık göstermeyi ne yapacak? Örnek olacak arkadaşlar. İlla isim olmasına gerek yokken tanık göstermede. Yine bu kavrama da, bu olaya da dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir diğer başlığımız olan benzetmeye geçiyoruz. Biliyorsun benzetmeyi. Özellikle bir edatımız var ki hangi edat o? Gibi edatı. Gibi edatı benzetmeye çok kullanılır arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Yine kadar falan da kullanılır ama en fazla gibi karşımıza çıkacak. Dikkat edin. Anlatılanları somut hale getirmek için iki varlık, olay ya da durumun herhangi bir ilgi, ilgiyle diğerine benzeterek anlatılmasına ne diyeceğim? Benzetme diyeceğim. Yine çok fazla çıkacak arkadaşlar bu da karşınıza. Benzetme de genellikle paragrafların içerisinde olan bir anlatım, düşünceyi geliştirme yollarımızdan. Dikkat ediyorsunuz buraya da. Kişileştirme yine bir diğer düşünceyi geliştirme yollarımızdan. Biliyorsunuz kişileştirmeyi insana ait özelliklerin doğadaki herhangi bir canlıya aktarılmasına ne diyeceğiz? Kişileştirme diyeceğiz. Bu da rahat görünüyor zaten sorularda. Çok sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum.
İşte yapraklar rüzgarın ezgisini duymadan dökülmez. Hava ne kadar soğuk olursa olsun, yağmur ne kadar şiddetli yağarsa yağsın, anlatım onların tutundukları dallardan kopmaları için rüzgarın şarkısını duymaları gerekir demiş. Rüzgar şarkı söyleyebilir mi? Tabii ki hayır. Bakın dikkat edin, burada rüzgarın şarkısını duymaları gerekirle ne yaptık? Kişileştirme yapmış olduk yine arkadaşlar. Bir diğer başlığımız sayısal verilerden yararlanma. Bunu da çok kullanıyoruz. Sayısal veride şuna dikkat etmen gerekiyor. Eğer paragrafın içerisinde bir tane sayısal veri kullanılmışsa bunu sayısal verilerden yararlanma şeklinde alamam. Ne yapması lazım? Birden fazla yer alması lazım. Buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bir düşünceyi aktarabilmek için anlatılmak istenen nesnenin ya da kavramın nicelik özelliklerinden yararlanmasıdır. Yani nicelik dediğimiz şey sözcükte anlamdan hatırlıyorsun. Nicel kavramları sayılabilen, ölçülebilen kavramları ifade edecekti. Yani sayısal verilerden yararlanacağız. Bakın örnekte Tuz Gölü çevresinde yılda yedi yüz elli bin ton tuz üretilmektedir demiş. Sonra bu da Türkiye'nin toplam tuz üretiminin yüzde elli beşi demektir. Bakın dikkat edin. Burada sayısal verilerden ne yaptık? Yararlanmış olduk arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz anlatımın temel özellikleri. Yani bu temel özelliklerde arkadaşlar cümlede anlamda da çıkar bu. Bu anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarının alt başlıkları altında da çıkar. Yani cümlede anlamda da görebilirsiniz bu kavramları. Buna dikkat edin. Açıklık demek arkadaşlar. Açıklık şu. Bir metni okuduğumuz zaman hepimizin aynı şeyi anlaması demek. Ben okudum, aynı yargıyı çıkarttım. Sen okudun, aynı yargıyı çıkarttın. Bir başkası okudu, yine aynı yargıyı çıkartması demek. Yani daha doğrusu aynı noktada buluşabilmek açıklığı ifade edecek. Ben söylediğim zaman kimse farklı farklı yorumlamayacak bunu. Herkes aynı şeyi anlayacak. Buna açıklık diyeceğiz arkadaşlar. Akıcılık adı üstünde, bakın dikkat edin. Sözlü veya yazılı ifadenin hiçbir engele uğramadan akıp gitmesi. Ses akışını bozan söylenmesi güç seslere ve kelimelere yer verilmemesi, gereksiz söz tekrarına kaçınılması ne ifade edecek? Akıcılık kavramımızı ifade edecek. Yani herhangi bir bir metni okuduğumuz zaman ya da yazılı bir şekilde olmasa da sözlü bir şekilde anlattığımız zaman herhangi bir tıkanıklığa sebep vermeyecek olan yere biz ne diyeceğiz? Akıcılık diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Arkadaşlar bu kavrama dikkat et, ünlem koy. Duruluk çok fazla karıştırılıyor öğrenciler tarafından. Duruluk, bakın dikkat edin, tanımı söylüyoruz hemen. Gereksiz ifadelere yer verilmemesi demiş. Bak burası çok önemli. Gereksiz ifade derken anlatım bozukluğunda bir tane başlığımız var arkadaşlar. Gereksiz sözcük kullanımı diye. Bak dikkat et, gereksiz sözcük kullanımının diğer adına ne der? Duruluk ilkesine aykırılık der. Bunu orada bağdaştırabilirsiniz. Duruluk dediği zaman gereksiz sözcük olmaması gerekiyor bir cümlenin içerisinde. Buna dikkat ediyorsun. Bu önemli. Sonra geçiyorum diğerine, yalınlık arkadaşlar. Yalınlıkta yine metnin dil ve ifadesini sade, bakın dikkat edin, gösterişsiz ve süssüz olması. Yani herhangi bir söz sanatına yer vermemesi ne ifade edecek? Yalınlığı ifade edecek o zaman. Özgünlük kavramını gene biliyorsunuz, kişiden kişiye göre farklılık gösterecek olan metinler olacak. Mesela bir temamız olsun. Temamızın kahramanlıkla ilgili bir edebi metin yazdığını düşün. Kahramanlıkla ilgili edebi metini ben yazdığım zaman farklı üslupla yazacağım. Bir başkası yazdığı zaman farklı üslupla yazacak. Bu ne ifade edecek? Özgün olmayı ifade edecek. Yani herkes de farklı bir duygu, üslup anlayışıyla oluşturulan metinlere ne diyeceğim? Özgünlük diyeceğim.
Doğallık yine adı üstünde doğallıkta arkadaşlar. Gerçeklerin olduğu gibi çarpıtılmadan anlatılmasıdır. Anlatımın içten, bak buradaki anahtar kelimemiz de burası, içten geldiği gibi yapmacıksız olmasıdır. Zaten doğallık dediğimiz zaman bu kavramlar karşımıza gelecek. Bir diğer başlığım tutarlılık kavramı. Söylenenlerin gerçeklik ya da doğruluk açısından aynı niteliği taşımasıdır. Anlatımın mantık kurallarına uyması, duygusal ve düşünsel çelişkiler taşımamasıdır. Yani tutarlılık derken çelişki olmayacak arkadaşlar. Yani bir şeyi anlatırken, bir metni anlatırken iki tane söz var, iki laf var. İki lafı da biz söylemeyeceğiz. Hem e, olumlusunu hem olumsuzunu söylemeyeceğiz gibi düşünebilirsiniz. Tutarlı olmak da bunu ifade edecek. Bir diğer başlığımız özlülük arkadaşlar. Burada da anlatımın zengin bir içeriği az sözle kestirme yoldan iletilmesidir arkadaşlar. Yani zengin bir içerikle değil, az sözle kısaca, hani kısa ve öz, özellikle atasözleri mesela bir olayla ilgili kavramları ne yapıyoruz? Küçülterek veriyoruz, kısaltarak veriyoruz bir cümle halinde. Burası ne yapacak? O olayla ilgili kısa ve öz bir şekilde anlatımı sağlamış olacağız arkadaşlar. Buraya da dikkat ediyoruz. Evet, anlatımla ilgili diğer terimlerimiz var. Uyarı olarak verdik bunları. Evrensellik biliyorsunuz herkes tarafından, dünya tarafından kabul edilecek. Ulusallık dediğimiz şey sadece bir ülkeye, bir ulusa ait olacak. Kalıcılık dediğimiz şey biliyorsunuz hani sürekli okunması olacak. Bütünlük dediğimiz şey konu bütünlüğünden bahsedeceğiz. Konu etrafında bir konumuz var. Bu konu etrafında bütünlük sağlayacağız. Yerlilik dediğimiz şey yerli kültürlerle yapılmasını ifade edecek. Bireysellik yine biliyorsun kişinin kendi duygu ve düşünceleri olacak. Siyasal ve toplumsal konular yine bireyi konu alan olacak. Toplumsallık yine toplumu ilgilendiren konuların ele alınması. İlgi çekicilik anlatımın geniş insan topluluklarının ilgisini çeken nitelikler, ilgisini çeken nitelikler taşıması olarak karşımıza çıkacak. Burada da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki video gelene kadar videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayalım.